Bayraklı Gençlik Merkezi'ndeki üniversiteye hazırlık kursuna katılan görme engelli Safiye Yavuz için araç tahsis edilirken bölgedeki diğer engelli öğrenciler de evlerinden alınıp evlerine bırakılıyor. Eğitim için gerekli araç ve gereçlerin temin edilerek her türlü desteğin verilmesi konusunda talimat veren Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabağ, onların başarıları bizim gurur kaynağımız olacak dedi. Bayraklı'da yaşayan engelli öğrenciler için ulaşım sorununu ve eğitim olanaklarını artıran Bayraklı Belediyesi, liselere ve üniversitelere girmek için Bayraklı Gençlik Merkezi'nde kurs alan engelli öğrencileri evlerinden alıp evlerine teslim ediyor. Gerek fiziksel gerekse görme engelliler için gerekli etüt çalışmaları ve argümanların da temini konusunda harekete geçilirken öğrencilerin hayallerinin gerçeğe dönüşmesine katkı sağlamak için hizmet veriliyor. Bu çerçevede Bayraklı Tepekule Mahallesi'nde yaşayan on yedi yaşındaki görme engelli Bayraklı Lisesi son sınıf öğrencisi Safiye Yavuz, Başkan Karabağ'ı ziyaret ederek desteklerinden dolayı teşekkür etti. Kendisini makamında ziyaret eden Safiye Yavuz ve anne Serpi Yavuz'a Baygem'in bu yılki başarı grafiğini anlatarak normal öğrenciler gibi engelli öğrencilerin de ders aralarında etüt çalışmalarıyla destekleneceğini belirten Başkan Karabağ, gerekli ekipman, araç ve gereçlerin de temin edileceğini söyledi. Baygem'in bu yıl yüzde yüzlük başarı yakaladığını, üniversitelere yüz elli dört öğrenci yerleştirdiğini anlatan Başkan Karabağ, sen de bizim üniversiteye yerleştirdiğimiz öğrencilerimizden olacaksın. Başarılar diliyorum dedi.
Ben de hani çok memnunum.
Şimdi Safiye'yi dershanemizde üniversiteye kazandıracağız inşallah. Öyle mi Safiye?
İnşallah. Evet.
Biz rekor bu sene insan yerleştirdik. yüz elli dört kişi üniversiteye kazandı. yüz seksen sekiz öğrenciden. Sen de yüz elli beşinci olacaksın bu sene inşallah.
İnşallah.
Tamam mı? Safiye şimdi e, normal dersler arasındaki zaman içerisinde bizi başarıya götüren etüt çalışmaları. Öğretmenlerimiz özel ilgileniyor. Ee, yani normal ders aralarında sana etüt de çalışmaları yaptıracaklar. Ee, diğer senin